Her gün 3-4 bardak buzlu çay içiyorum. Buz gibi.
Lüzum yok. Bakın Profilo'da ne kadar güzel çay makineleri var. Alın bir tane düzgün çay için. Sıcak sıcak. Oh. Mis.
Çay makineleri ve diğer küçük ev aletleri Profilo'da. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
O kırıkırağa bayılıyorum. Onu yerken yerimde duramıyorum. Hepsini silip süpürüyorum.
Lüzum yok. Bakın Profilo'da son derece güçlü elektrikli süpürgeler var. Bırakın o süpürsün. Siz de hoplayın zıplayın işte.
Elektrikli süpürgeler ve diğer küçük ev aletleri Profilo'da. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Saçımı yıkıyorum. Hemen çıkıyorum.
Lüzum yok. Profilo'da pek güzel saç kurutma makineleri var. Kurutun, öyle çıkın. Sinüzit olmayın.
Saç kurutma makineleri ve diğer küçük ev aletleri Profilo'da. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Artık kırışıklardan korkmayın. Biz enstitümüzde kırışıklarla mücadele için doğanın bize sunduğu bu mucizeden yararlanıyoruz.
Lüzum yok. Bakın Profilo'da harika ütüler var. Kırışıklarla mücadelede ondan yararlanın. Kimseye mahcup olmayın.
Ütüler ve diğer küçük ev aletleri Profilo'da. Profilo.